Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Erol ve bugün sizlerle Minecraft'ta ilk video olan mod tanıtımlarına başlayacağız arkadaşlar. E, istediğiniz kadar modu ben tanıtabilirim. Siz isteyin ki yeter ki arkadaşlar. Siz isteyin ki yeter arkadaşlar. Hemen önceden e, zümrüt setimiz ve itemlarıyla başlıyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan aslında şöyle bir e, normale gelelim oyun için. Mesela zaten normal bildiğimiz e, ama e, normal bildiğimiz itemlar, diamond itemlara çok benziyor. E, normal bildiğimiz diamond itemlara çok benziyor arkadaşlar. E, çapı zaten bildiğimiz gibi normal. E, Diamond'ınki her çapa aynıdır zaten. Bu bu yeni gelen bir şey. E, modla birlikte geldi. Hatta Game Mode'dan bir canavar alalım, göstereyim. Game Mode bir. Evet arkadaşlar. E, bakalım. Bir dakika. Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Şuradan bir canavar, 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 canavar. Hem. Şuradan bir e, mantar. Garip bir isim. Evet arkadaşlar. Şuradan bir cadı alalım hemen. Game Mode sıfır.
Onca
Game Mode sıfır arkadaşlar. Game zaten Game Mode sıfırda eski. Ya abi ben Game Mode bir cadı.
Neden?
Cadıyı aldım. Game Mode sıfır. Game Mode sıfır arkadaşlar. Rezil oldum ya sizin ka- Yani uyuz alıyorum zaten. Bakın arkadaşlar, şöyle bir şey. Zehirliyor arkadaşlar. Zehirliyor. Hem de çok hızlı, e, hemen çok hızlı vuruyor arkadaşlar. E, sekiz vuruyor. Bu da zaten bildiğimiz Diamond kılıç. Bunlar aynı bildiğimiz e, normal itemlar ama e, şu zümrüt setin kattığı bir şey de yok zaten arkadaşlar. Yine de bir tanıtmak için size indirdim bu mod, modu. Evet arkadaşlar, şimdi e, setimizi atalım yere hemen. Setimizi yere atmak çok güzel. Evet arkadaşlar, şu izi göstermek bile istemiyorum arkadaşlar. Çok e, e, çok işte çok iyiydi de işte. Hemen arkadaşlar şunu yavaştan giriyoruz. Bundan şey var mıydı? Suya giriyoruz ve hiç e, lava giriyoruz ve hiç demeç yemiyoruz arkadaşlar. Bunun özelliği bu. Ama çıkarttın mı hemen yiyorsun arkadaşlar. Bununla beraber yemiyorsun. Bu setin de özelliği bu. Demeç yeme olasılığı e, şey olarak arkadaşlar. Demeç yeme hani mesela bir yerden atlama düşme e, ağrısı arkadaşlar bunun. E, yani bildiğimiz bildiğimizin abi nasıl oldu? Tamam, bir şey olmaz arkadaşlar. Hemen zaten spawn point'imizi çekmiştik buraya. Hemen şuradan. Evet, gelelim arkadaşlar. Bunu zaten demeç yeme olasılığı her her setteki gibi diamond setle aynı zaten zümrüt set. Şimdi e, obsidian e, itemlere geçelim arkadaşlar.
Böyle e, şöyle göstereyim arkadaşlar. Buna taktık mı ateş direnci iki veriyor arkadaşlar. Ateş direnci veriyor tabii. E, obsidyen zaten e, ateşten olduğu için, ateş ve suyun karışımı olduğu için ateş direnci vermesi e, çok iyi arkadaşlar. E, hem de uyumlu oluyor. Çok da karizma gözükmüyor mu? Bakın arkadaşlar ya. Şu böyle işlemelere hayran kaldım ya. Keşke mod olmasa, gerçekte de olsa. Hatta size Creative Worlds oyununu da e, tavsiye ediyorum arkadaşlar. Creative Worlds oyunu e, Minecraft iki aslında arkadaşlar. Hemen şunları atıyorum. Yine demeç yemeye başladık. Hemen game Tamam, game mode'a geçmeye gerek yok. E, bu sefer e, diğer obsidian itemlara geçiyoruz arkadaşlar. Ama böyle bir sorun var arkadaşlar. Hemen yavaşlatıyor. Ama e, setin bir kötü özelliği e, sadece şey oldu. Hani kusura bakmayın böyle gözüktüğüne kusura bakmayın çünkü hani e, tam bir yedi onda çok güzel çalışıyor diyorlar. Yavaşlık yavaşlık bildiğim kadarıyla yavaşlık üç ya da beş veriyorlar. Demeç yeme olasılığı az yediriyor işte, çok da yedirmiyor arkadaşlar. Ha, ben bunu atalım setimizi çünkü çok e, bunaltıyor arkadaşlar. Şimdi diğer obsidian itemlara geçelim arkadaşlar. Ölmeyelim ya. Arkadaşlar şöyle bir P S'la alırsak da güzel olur. Evet arkadaşlar. Ee, lütfen ölmeyelim. Evet. Yani bildiğimiz yine e, bildiğimiz şeyle itemlar yine bunlar. Ee, yine yere atayım şunu. Bu zaten kürek iyi kazıyor aslında ya. Bakın arkadaşlar e, altı saldırı hasarı var yani. Bir e, demir kılıçla aynı, hem de çok iyi e, vuruyor. Hani hızlı kasıyor, kazıyor. Evet arkadaşlar, şimdi e, sıra işte yine Scimitar. Bu yine aynı arkadaşlar. Sadece bunlara keskinlik bir ve e, şey basılabiliyor. Kırılmazlık basılabiliyor bu itemlara. Scimitar ve Obsidian Sword, e, e, Emerald Scimitar. Bu pala değil mi aslında? Palaya benziyor aslında biraz da ya. E, Diamond Sword zaten bildiğimiz. Bu o zaman dokuz vuruyor arkadaşlar. O da güzel. E, Obsidian Axe yani sekiz vuruyor. Çok çok iyi arkadaşlar yani bu Minecraft'ta olması, e, mod olarak olması biraz da kötü aslında. Bu da pickaxe. Bu da yedi vuruyor arkadaşlar. Normal bir Diamond kılıçla eş durumda. Evet arkadaşlar. Şimdiki diğer modumuz e, modla getirdiğim şey T N T e, itemlar arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Hemen şurada e, arkadaşlar ben bir kez her şeyi göstermek istiyorum. Hatta game modda göstereceğim. Niye arkadaşlar? Yarım saatte bir yarım saatte bir e, abi ben de büyük yazıyormuşum. Yarım saatte bir arkadaşlar böyle yine aynı şeyi alıp yapmayalım diye. Mesela Bir dakika bakayım. Abi ya öf, uyuz oldum. Ee, şey yapacağız arkadaşlar, şu T N T'den bir tane daha alacağız. Ee, yedi, altı, yedi, L. Evet arkadaşlar, bir tane şöyle daha verelim. Evet, bir tane daha alacağız arkadaşlar. Ee, T N T yine aldık. altı, yedi. Ne oldu? Şöyle yapalım. Bir şey olmaz. Evet, şunu da yukarıya koyalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, game mode'dan çıkıyoruz. Hemen bir tane kazıyoruz arkadaşlar. Bunu şu böyle patlıyor arkadaşlar. Sonra bizim setimiz böyle beyaz olmaya başlıyor ve boom. Öldük. İşte bu çok güzel. Ölmedik la. Ha, şansa gel. İşte şimdi arkadaşlar, şimdi game mode'a gireceğim. Ee, game mode'a girdik ve şöyle bir şey gösteriyor arkadaşlar yani. Bu süper bir şey arkadaşlar ya. Ben bu en sevdiğim buydu arkadaşlar. T N T modu en güzellerinden bir tanesi. Bakın arkadaşlar, tapınak gibi bir şey oldu aslında. Bakın. Yani çok güzel yapmışlar ya. Modu yapan e, kişiye çok teşekkür ediyorum. E, hatta sizi de eğlendirmiş, eğlendirilmiş oluyor. E, bu modun linki açıklamada var arkadaşlar. E, şimdi diğerine geçelim arkadaşlar. Hemen şunu giyelim. E, bakayım. Evet, game mode e, sıfır. Game mode sıfır yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir şey, aa, bunları kazmaya mı gerekiyor? Patlamıyor değil mi? Aa, dur. Güzel. Pat Yok, olmuyor. Aynen. E, aa, yani ne kadar çok game mode'a geçtik ya. Taş alacağız buradan. Ee, bir tane andezit olur. Ee, bir de şey, bir de ne bu? Ha tamam. Orman alacağız. Game mode e, sıfır yazıyoruz arkadaşlar. Önce bir, aa, yanlışlıkla tıkladım. Evet. E, önce patladı. Ve biz patlıyoruz. Bam! Evet arkadaşlar, çok güzel. Harbi diyorum. Hemen game mode'umuza tekrar giriyoruz. Evet arkadaşlar. E, yine aynı tarzdan veriyor. Yani bunları ard arda iç içe yapsanız süper olur arkadaşlar. Ama ben tavsiye etmiyorum. Oyununuz çöker yani. Benimki çökmüyor ama. Game mode e, sıfır arkadaşlar. Hemen tekrar girdik. Yine aa, dur arkadaşlar. İyi ki. Sonradan hatırladık. Patladı. Şunu yere atalım. Bizim set patlayacak şimdi. Ve patladı arkadaşlar. Biz havaya uçtuk. Evet. Hatta şunlar da yukarı çıkmak istiyorum. Game mode'a tekrar girmeyeceğim. Ee, şöyle hemen. Hatta e, diğer modu da şöyle göstereyim arkadaşlar. Şuradan. Dur, yapamadım. Bak mesela e, bunu yaptığımızda şöyle bir özelliği var. Çarpı iki daha patlama hasarı veriyor. Bir de patladığı yerde arkadaşlar e, İşte alevliyor. O alanı alev ediyor yani. Alevliyor. Ateş yapıyor o alanda. Normal bir çakmak yaktığımız gibi arkadaşlar. Sonra iki üç tane daha yakalım. Bakalım. Ha, elimdeydi. Evet, iki üç tane daha yapalım arkadaşlar. Sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Hatta ölelim arkadaşlar ya. Ölelim. İki tane daha yakalım. Öl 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 öl. Evet arkadaşlar, havaya uçtuk. Evet arkadaşlar, e, bu videomuzun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, kendinize iyi bakın. Hatta arkadaşlar çok güzel bir kapanış da yapmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve ve hoşça kalın.